İnek gibi, koyun gibi çocuk doğur diye vermediler mi seni bana? He? Yarın babanın ailesinin başına da geçeceğim. İşte o zaman kapının önüne koyacağım seni.
Tamam, gidiyoruz. Tamam. Gidiyoruz.
Kartal. Asaf Bey'le konuştum. Gözümüz aydın.
Çok şükür. Hala. Yani biraz zor olacak ama Balkan uyandığında yengem ve çocukları evden uzaklaştırmam gerekebilir.
Böyle bir şey asla olmayacak. Yıldız gitsin. Kuzey'in evi burası.
O ne demek?
Ne demek?
Anne oğlu ayırmak olmaz. Üstelik Kuzey böyle bir şeye asla izin vermez.
Cesedimi çiğnersiniz.
Kuzey'le ilgili değil mi sakladığın sır? Yıldız'la aranda ne varsa belli ki büyük bir mesele. Hala bak ortaya çıktığında hazırlıksız yakalanmayalım. Yardım edeyim sana. Çok geç olmadan ha?
Görmek istiyorum.
Emin misin? Kartal'ın haberi var mı?
Öldüğün gün hayatımın en mutlu günü olmuştu. Eğer bir daha çocuklarıma dokunacak. İzin veremem. İzin vermeyeceğim.
Yıldız ne yapıyorsun? Bırak onu. Bıraksana.
Ya sen de öldürmek istedin yapamadın değil mi?
Saçmalama Kartal! Hayır! Hayır Kartal! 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 Bırak olmaz. Olmaz bırak. Olmaz bak bana ihtiyaç kalmaz. Beni buradan atarlar. Baban kardeşimi iyileştirecek. Ne olursun o ayağa kalkarsa kardeşim de kalkacak. Ne olursun.
Benim çocuklarım ölsün. Ben mi öleyim?
Hayır ne olursun.
Sen ölünce geberip gideceksin değil mi? Gidecek.
Hayır Kartal!
Yenge ne yapıyorsun sen? Bırak! Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun sen? Abi. Yaman, yengemi yukarı çıkar. Hasan, Kuzey'i kontrol et. Abi. Hemşire. Hemşire. Evet, Azize. Azize burada. İyi misin? Yukarı çık, hava al. Ben buradayım.
Azize neredesin sen? Niye açmıyorsun telefonunu?
Okan. Balkan uyanıyor. Yakında konuşacak. Bilmiyorum Barbaros'a mı çalışıyorsun, her kime çalışıyorsan. Ne yap et, kardeşimi gör, iyi olduğundan emin ol. Yoksa ben boşu boşuna ölmüş olacağım.
Bir saattir görüntülü arıyorum seni. Telefonunu açarsan nerede olduğumu görürsün.
Yiğit! Ablacığım, canım.
Merak etme, emin ellerde. Onu asla yalnız bırakmam. Barbaros'un kapısına dayandım bugün. Zorla girdim Yiğit'in yanına. Bak, kimi getirdim bir de.
Azize.
Neşe. İyi değil mi?
İyileşecek. Ben çok iyi gördüm.
Gerçekten. Gerçekten mi? Tedavi doğru mu?
Doğru, merak etme. Barbaros'a dair belgeler var elimde. Onları kullandım. Yiğit iyileşecek yoksa seni bitiririm dedim.
Okan komiser tam bir kahraman.
Gerçekten mi? Yani böyle bir olasılık var mı? Beni mi kandırıyorsunuz?
İyileşecek. Çok acayip bir tedavi uygulamışlar. Yani yakında gözünü açarsa şaşırmam.
Allah'ım çok şükür.
Bak. Bak burada ne var.
Sende miydi?
Bendeydi. Ödünç aldım Yiğit'ten. Şimdi tekrar veriyorum. Veriyorum ki seni yanında hissetsin. Uyandığında kendi verir belki sana.
Çok şükür.
Gül, bir baksana gülüm.
Okan biri geliyor, kapatmam lazım. Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.